Herkese merhabalar arkadaşlar. Snow Queen kanalına hepinizi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimin kalan kısmını yapacağım. Biraz geç kalmış olabilirim. Ama üşengeçlikten yapamadım ama bu sefer yapacağım arkadaşlar. Um, ama lütfen arkadaşlar aynısını yapmayınız. Um, şimdi ilk baş nerenin neresi olduğunu göstereceğim. Burası... Um, Bu arada boğazım e, şişik. O yüzden sesim kötü gelebilir. Özür dilerim. Yani şişti boğazım. Arkadaşlar şimdi hmm, şurası Yuri'nin Yuri Allah Yuri'nin ve Mea'nın odası. Burası benim odam. Böyle yatacağım burada. <laughs> E, şaka şaka. Burası bizim odamız. Yani benim e, bir de Leon'un odası. Burası oda mıydı? Burası um, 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 burası tuvalet arkadaşlar. Maalesef. Um, ama yanında böyle ki neyse. <laughs> Vazgeçtim. Burası da kızımızın odası. Yani Elena'nın odası. Elena. O zaten liseli bir kızımız bu arada arkadaşlar. Şey videosu da gelecek. Onun adı neydi? Hmm. Çocukların okula başlama videosu gelecek. Küçük çocukların gelemeyecek maalesef ama büyük kızımın gelecek. Aa, küçük küçük çocuklarımın belki gelebilir. O zaman videoya başlayalım. Tamam arkadaşlar, şimdi ilk baş çocuklarımın yataklarını koyalım. Kızımın yatağı özel olacak. Özel. Ay artık, artık onlar büyüdü ya. Özel yataklar koyalım. Arkadaşlar acaba dışın dışı aa, söyleyemedim yine. Bunlarınki onlar çocuk ya. Biraz neşeli olsun yatakları. Evet ya. Aa, Kuromi daha güzel sanki. Evet ya, Kuromi daha güzel. Çocuk çocuğum benim Kuromi. Kuromi evet. Oğlum ne yapacak? Oğlum böyle sıkıcı şeyler mi yapacak? Ki yani yatacak. Sıkıcı yerlerde mi yatacak? Hayır. Ben çocuklarıma ayrımcılık yapamam. Hmm, biraz adaletsiz oldu. Ya şimdi aslında ben de bu yataklardan oğluma vermek isterdim de. İşte sorun. Oğlum burada olsun, kızım burada olsun.
İki çocuk olma sinir krizi. Tamam, kararım verildi. İkisinin yatağı da en, en yüksekte olacak. Evet, yukarıda olacak ikisinin yatağı da. Tamam, karar verilmiştir. Karışılamaz. Bana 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 <laughs> bana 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 karışılamaz. Kızımın yatağı. Hem korkmazlar, yukarıdalar. Herhalde. Korkmazlar diye düşünüyorum. Tamam. Bunu ters çevirebiliyor muyuz? Oh, çok güzel. Birbirine baksınlar böyle. Korktukları zaman birbirlerinin adlarını söylemesi yeter galiba. Çalış. Şimdi gardıroplarını koymam lazım. Biraz bu video hızlı geçmesi lazım. Çünkü ben bu video aslında bir saatte yaparım da neyse. Aha, istediğim şey. Bu da e, ortak rafları olsun bir de. Ortak raflara bu alakasız bence. Burada ortak. Ortaklar. <coughs> İkisinin halısı da farklı olacak. Kızıma bu olsun. Oğlumun, e, oğlum bu olsun ya onda. Sonra çalışma masaları ekleyeceğim bir de. Hmm, biraz büyük mü oldu? Yo. Gayet de hmm, normal galiba. Yani ben beğendim masasını. Oğlum da bunu. Onlar artık büyüdü. Onların çalışma masası olacak. Evet, çalışma masaları. En zoruna geçiyoruz. Zemin. Zemin gerçekten en zorum. Şimdi kızıma göre mi ayarlayayım, oğluma göre mi? Ne yapacağım? Dümdüz yapsam çok sıkıcı. Bence direkt mavi yapayım ya. Evet. Ah. Ah. Evet, yok. Evet, bu oldu. Biraz hızlı yapmamız lazım.
Bu kızımın lambası. Bu oğlumun lambası. Evet, gerçekten biraz ayrı takılıyorlar kendileri. Neyse, dışarısına da dışarısına <coughs> pardon dışarısına da şöyle rahat koltuklar. Yani dışarısına şöyle bir salıncak koyalım işte. Düşmezlerse iyidir. Onları ben ben kendi güvence altında çıkarırım dışarı. Tamam. O da gerçekten çok güzel oldu ama. Ee, burasında burasını hızlı yap, yapacağım arkadaşlar. Biraz hızlı oldu. Evet. Bu arada ben böyle hani bunlarda şöyle oluyordu ya, kızgın ifadesi olduğu zaman, üzgün ifadesi olduğu zaman <coughs> pardon. Garip garip böyle haller oluyordu ya bunlara. Mesela e, havalı bakışta havalı havalı yürüyordu mesela. Yürüme efekti vardı. Ben onları kaldırdım arkadaşlar. Bu arada burayı da yaptım. Evet, burası güzel oldu. Ee, şimdi bizim odamızı yapacağım hemen. Ya kız ve erkek yan yana. Bu ne ya? Yan yana böyle yatın. Yani arkadaşlar şöyle demek istedim. Ee, böyle aynı odada kaldığınız zaman zor oluyor. Erkekle zor oluyor. Çünkü ben kız eşyaları istiyorum. O erkek eşyaları istiyor. O yüzden zor oluyor. Ben direkt mavi yapacağım. Hem benim sevdiğim bir renk, hem onun sevdiği bir renk. Arkadaşlar bizim kızımız ne dedi biliyor musunuz? Ee, bana şöyle ayarlayın dedi odamı. Böyle benimki şöyle, e, nasıl desem şimdi. Şey olsun dedi mesela, kuldaleli kuldaleli şeyler olsun dedi. Kuldaleli kuldaleli öyle dedi. Evet, öyle dedi arkadaşlar. Kuldaleli istiyorum dedi. Ben de onu kıramadım. Ona alacağım. Arkasına perde. Perdeler koymayı unutmuşum. Açarken ne tarafa? Ha tamam, güzel açılıyor. Çünkü bazen yanlış tarafa açılabiliyor biliyorsunuz ki.
Yine arkası görünüyor ama o kadar da kötü değil. Bu bu tarafa, bu da bu tarafa. Evet. Planımız gerçekleşti. Şu halıdan bir tane seçeceğiz ya. Sadece bir tane. Heh, bunu seçtik. Biraz ma yerler biraz fazla mavi oldu. Evet, yerleri ben de değiştireceğim. Biraz fazla mavi oldu. Ben çok konuştum değil mi arkadaşlar? Ben çok konuştum. Ne yapalım? Yani ne yapalım? Buraya makyaj eşyalarımı koyalım. Minik bir sandalye gerekli şu an bana arkadaşlar. Bebek sandalyesi mi alsam acaba? Şöyle normal şey alayım ya. Herkesin kullandığını. Böyle biz de şimdi müzik olacak. Çocuklarımız da hmm, bir de şu olsun. Ve evet, sıkıştırdık. Tuvalet sonra yapacağım. Şimdi kızımın odasını hemen halledeyim arkadaşlar. Güllü çiçekli istediğine göre böyle olacaktır herhalde. Ev. Um, pardon. Halılara bak. Çok softlar. İki tane halı koyabiliyor muyuz? Evet. Sakıncalı yok yani. Burası Toca Boca arkadaşlar. İstediğimizi alabiliriz. Devam ediyor mu video? Ha, ediyor. Yere bakın. Çok tatlı. Aa, aa. Çok tatlı cidden. Oha, ben burayı donatırım donatırım. Gerekeni yapıyorum. Çiçeklerden güzel bir şey yok mu ya? Ha? Aradığım şey bu. Şöyle lale. Evet, adı Lale. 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 Ay bu değildi. Sağ, um, on kaç dakika oldu? on iki dakika oldu. on iki yirmi.
Şu müziği koyalım buraya da. İşte herhangi bir yere koyalım. Biraz fazla yavaş yapıyorum galiba. Wow, çok tatlı oldu. Evet, çok tatlı oldu. İşte hayalimizdeki oda. Her kızın hayalindeki oda. Gül mü o? Evet, gül. Bunlar o. Şey biraz garip göründü. Ben pek beğenmedim. O perde de garip oldu ya. Bakayım. Perde açılmıyor bile. Neyse, biz perdeyi boş verelim arkadaşlar. Biz bugün okula geç kalacağız. Ha, kurdaleli şeyler varmış zaten aslında. Biz bugün okula geç kalacağız. Tamam, bir tane yeter halı galiba. Ya gerçekten çok güzel oldu odası. Ben de istiyorum aynısını. Benim de pembe ama böyle değil yani. Kıskanıyorum seni. O zaman kızımızı getirelim. Oo kanka, odan çok güzel olmuş. Kanka. Kanka iyi misin? Kanka. Kanka iyi misin diyorum. Çok güzel. Evet. Evet. Bu da benim kankiştom. Aslında bizim e, bir grubumuz var arkadaşlar. Bir grubumuz. E, bu arada bu kankamın adı Ela. E, bizim bir grubumuz var. Sonra içinde e, Ilgın var. Buğlem var. Aliye var. Beste var. Bir de bu da Ela arkadaşlar. Bu da. Diğer videomda kesinlikle göstereceğim arkadaşlar size. Evet.
Bence onların yapımını göstereyim ben. Evet, e, şu an arkadaşlar gerçekten yapımını yapmadım ben onları. Yeni yüklediğimi biliyorsunuz, o yüzden yapamadım. Şimdi banyo yapalım. Hızlıca yapalım. Bitsin şu iş. Sonra hemen o videoyu çekmek istiyorum. Arkadaşlarım yapmak istiyorum. Arkadaşlarımı icat etmek istiyorum. Neyse, icat öyle biraz olmadı icat kelimesi. Arkadaşlarım icat etmek biraz garip oldu. Ya banyo büyük olmalıydı ya. Minnacık oldu. Bebek tuvaleti bebek. Çık bakayım. Çekil. Çekil. Tamam, bunu koyuyoruz. Ben gerçekten bunu çok seviyorum arkadaşlar. Şunu çok seviyorum. Aynayı koyuyoruz. Bebek aynası mıydı? Neyse ya, şunu koyalım düpedüz. Halı koyalım bir de. Bu sefer aynı halıyı koymayacağım. <coughs> Pardon. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Şimdi son defa turlayalım. Aynısını yapmayın lütfen. O zaman arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.